Herkese merhabalar sevgili dostlarım. Cumanız mübarek olsun. Güzel bir cuma günü geçirin inşallah. Hacetleriniz doğrultusunda ve dilekleriniz doğrultusunda, istekleriniz ve niyetleriniz, arzularınız hepsi arkadaşlar kabul olsun. Derdi olana deva, hasta olanlara ise şifa diliyorum. Bütün sıkıntılarınız birer birer inşallah hayatınızdan çeksin ve gitsin arkadaşlarım. Evet, kolektife niyet aldım tekrardan ve açılımlarım bireysel değildir. Bireysel açılım evet yapıyorum. WhatsApp ve Instagram üzerinden bireysel açılımlarınızı yapabilmekteyim. Bana ulaşabilmek gerçekten çok çok kolay. Linkleri bıraktım arkadaşlar, biliyorsunuz. Instagram'ın da WhatsApp'ın da linklerini bıraktım açıklama bölümünde. Tıklarsanız direktman karşınıza ben çıkacağım. Evet. Arkadaşlar, açılımlarımızdan faydalanmak isteyen arkadaşlarımız olur ise abone olmanız yeterlidir ve beğen butonuna basmanız yeterlidir. Tüm zil bildirimlerini açın ki gerçekten açılımlarımı kaçırmamak için. Evet, açıyorum artık. Tümünüzün ve bütününüzün hayrına olsun. Neyse haliniz o çıksın falınızda diyelim. Evet. Şöyle göstereyim arkadaşlar, bakın. Bu sizin fincanınız, temiz bir fincan öncelikle, bol özürlü bir fincan, yani çok çok özür dileyecek olan kişiler var. Hepsini teker teker göstereceğim sizlere. Evet, bu fincan biraz özlem içeriyor sanırsam. Evet. Arkadaşlar şimdi hanenin ortası bölünmüş. Yani nasıl bölünmüş biliyor musunuz? Bir kısım bir tarafı, bir kısım da bir tarafa bölünmüş. Yani maddiyat ve maneviyata bölünmüş olan bir hane var. Ve kimi insan, atıyorum siz mesela maddiyata doğru ilerlemişsiniz. Eşiniz ya da aileniz, bilmiyorum, onlar maneviyata doğru ilerlemişler. Yani arada gerçekten bir yol ayrımı oluşmuş. Ve bu yol ayrımı her iki tarafta o yol ayrımlarında başarılı olacaklar. Siz kariyerinize vermişsinizdir kendinizi, okumaya vermişsinizdir. Yani bir meslek sahibi olmaya çalışıyorsunuzdur. Siz başarılı olacaksınız. Aileniz ise bazı şeyleri ayakta tutmaya çalışıyordur. Manevi değerleri ayakta tutmaya çalışıyordur. Ve bu manevi değerler ayakta durur, onlar da başarılı olur gibi. Bir aile büyüğünün kalbi kırılmış. Ve bu aile büyüğünün kalbi kırıldığı için içiniz içinize sığmıyor. Bakın. Bakın. Bir anne, anne arkadaşlar bu. Baba falan değil.
Anne. Ve siz de resmen ellerine eğilmişsiniz ve ellerini öpüyorsunuz. İstemeden kırdığınız için, istemeden kalp kırgınlığı yaşadığınız için ve dargınlık yaşadığınız için annenizin gönlünü alacaksınız. Ufak bir kırgınlık olmuş. Tabii ki de anneler evlatlara darılmazlar biliyorum. Ama bir dargınlık, tabii ki de anneler de insan sonuçta. Onlar da kırılabilirler. Ve bir kırgınlık evet yaşanmış ve bu kırgınlık sona erecek, emin olabilirsiniz. Af dileyeceksiniz, gönlünü alacaksınız. Gönül kırmayın lütfen. Öyle bir şey varsa da şimdi çıkın gidin ve elini öpün. Evet, karmaşık konuşmalar, karmaşık yapmak istedikleriniz çok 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 iş var arkadaşlar. Yani gerçekten böyle yapmak istediğiniz işlere koyulsanız o kadar çok yoğun bir tempoya gireceksiniz ki. Artık böyle birazcık kendinizi askıya almışsınız, yapacağınız işleri askıya aldığınızı görebilmekteyim. Biraz daha zaman diyorsunuz. Kendinize biraz daha zaman vermek istiyorsunuz açıkçası. Evet, bence de arkadaşlar şu anda sağlıklı kararlar veremeyebilirsiniz ve bu sağlıklı kararlarınızın arkasında duramayabilirsiniz. Çünkü maneviyatla alakalı biraz sıkıntılarınız var. Kalbiniz kırık, yolunuzu şaşırmışsınız. Çaresiz olarak görebilmekteyim sizleri ama düzelecek, geçecek. Gerçekten geçecek. Ve beklediğiniz her kim ise, beklediğiniz haber neyse, mucizelerle birlikte o kişiden gelecek olan bir haber var arkadaşlar. Beklediğiniz o kişiden gelecek olan haber gerçekten sizleri o kadar çok rahatlatacak, o kadar çok ferahlatacak ki size anlatamam. Yani artık çok şükür diyeceksiniz. Uzun süre uğraşlarınızın sonucunda zafere ulaşacaksınız. Uzun süre çabalarınızın sonucu, sabrınızın ve sükunetinizin sonucu gerçekten sizler için zafer ile karşılanacak. Emekleriniz boşa değil. Vefalı kişiler var karşınızda. Evet, siz birazcık böyle sabırsız insanlarsınız. Ama karşıdaki insanlar çok böyle vefalı kişiler, hiçbir şekilde yolunuzu aksatmayacak insanlar ve yaptığınız iyilikler suya atılmamış. Zamanı var, bekleyin. Adalet devreye girecek arkadaşlar. İlahi adalet tecelli edecek, her zaman eder biliyorsunuz. Asılan bir adam var burada. Zorundalık arkadaşlar. Baskılama ve zorundalık. Eli kolu bağlanmış ve şu anda durduğu mevkide, yaptığı işte ya da her neyse yaptığı eylem, onda gerçekten nasıl böyle almak isterseniz alın ve kabul edin lütfen. Uyumlandırarak alın arkadaşlar.
Dediğim o ki yaptığı eylemlerde zorundalık görünüyor. Eli kolu bağlanmış, gerçekten bir zorba. Ve siz bu zorbayı ortaya çıkartacaksınız. Diyeceksiniz ki bu böyle bu şekilde olmamalı. Senin bir şeylere isteksiz olduğun net olarak belli. Alacaksınız karşınıza ve konuşacaksınız. Bazı şeyleri anlatacak ve bazı şeyleri anlatmayacak tekrardan. İçinde fırtınalar kopuyor ama dışarıya belli edemiyor bu insan. Yani içine kapanmış olan bir insan, duygularını dışarıya veremeyen ve kendi dünyasında kendi kişisel iyileştirmesini yapan bir kişi. Devam ettiğimde maddiyat bekliyorsunuz arkadaşlar. Maddi bir beklenti içerisindesiniz. Maddiyatla alakalı olarak bir şeyleri bekliyorsunuz. Evet, toplu bir emanet hanenin tam ortasına gelecek ve tam ortasında, hanenin tam ortasında bir böyle yıldırım gibi haber görünüyor. Ve bu haber sizleri yüceltecek, yükseltecek ve eliniz bollaşacak. Eliniz bollaşacak ve ferah kavuşacaksınız. Biraz sabır, gerçekten biraz sabır. Sabrınızın sonunun selamet olacağını net olarak görebilmekteyim ben. Siz dileklerinizi tutun lütfen sevgili dostlarım. Dileklerimiz tutulsun lütfen. Evet. İnşallah tüm istek dilekleriniz doğrultusunda bütün hacetleriniz kabul olur. Ve ben inanıyorum ki sizlerin kalbi o kadar çok temiz ki tuttuğunuz dileklerin hepsinin kabul olacağını, dualarınızın kabul olacağını ve dualarınız niyet ederek arkadaşlar, dualarınızda niyet ederek o niyetlerinizin oluşacağını eminim. Sizler de emin olun, hiçbir şekilde imkansız olarak düşünce yapmayın ve olacak deyin. Oldu ve olacak. Her şeye olmuş gibi davranın. Dilekleriniz olacak bu arada, tertemiz ve ferahlı. Sevgili dostlarım, bir hane değişecek ve bu hane değiştikten sonra arkanızdan biraz böyle dedikodular olacak, çekemeyecekler çünkü. Ve bir de şöyle bir şey söylemek istiyorum. Bir erkek, bir beyefendi, bir eril enerji görebiliyorum burada. Resmen atın üzerine binmiş. Yani beyaz atlı prensiniz geliyor artık arkadaşlar. Şurada beyaz atlı prensinizin geldiğini net olarak görebilmekteyim. Hayatınızda kimse yoksa ya da bir erkek arkadaşınızı bekliyorsanız, evet sevgili dostlarım, gelecek, emin olabilirsiniz. Bir nasip kısmet açıklığı net olarak görünüyor. Ve bir bereketsizlik vardı ama o bereketsizlikler de geçmiş artık. Temiz ve ferahlı bir döneme giriyorsunuz ve içinizin ve yüreğinizin açıldığı bir dönemdesiniz. Alın ve kabul edin, uyumlayın lütfen kendinize. Pozitifleri alın arkadaşlar. Temiz ve ferahlı bir gün ve şunu da söyleyeyim. Gerçekten bir beyefendiyle alakalı tutmuş olduğunuz dilekleriniz sıkıntılı olduğunuz zamanlarda kabul olacak. Net olarak söylemem gerekirse.
Ve bir insan çıkmış şurada. Bir patron gibi arkadaşlar. Kodaman bir insan. Size çok güzel bir iş fırsatı sunacak. Evet, şu anda tembellik dönemindesiniz. İstemiyorsunuz arkadaşlar. Hiçbir şey yapmak istemiyorsunuz. Ama yapmalısınız. Bir yerden başlamalısınız ve siz de başlayacaksınız zaten. Bir yerden sonra artık diyeceksiniz ki başlamam gerekiyor ve başlayacaksınız. Ve başlamanız da size çok güzel uğurlar getirecek. Tertemiz ve ferahlı olduğunu görüyorum. Tuttuğunuz dilekleriniz inşallah ve inşallah kabul olacak. Eminim ki kabul olacak arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım, güzel bir açılım yaptığımı düşünüyorum. Sizler de o şekilde düşünüyorsanız beğen butonuna basmanız yeterlidir. Benim açılımlarımı kaçırmak istemezseniz, canlı yayınlarımı kaçırmak istemezseniz tüm zil bildirimlerini açın lütfen. Güzel bir şekilde zil bildirimlerini açarsanız evet açılımlarımı kaçırmamış olursunuz ve sizlere bildirim gider arkadaşlar, biliyorsunuz. Niyetlerimize dahil olabilmek için de abone olmanız yeterlidir. Yurt içi ve yurt dışı tüm arkadaşlarıma bireysel bakım yapıyorum. Bilginiz olsun. Diyeceklerim bu kadar. Sizleri çok çok seviyorum ve çok öpüyorum. Diğer açılımlarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.